Hanımlar, beyler, 8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Gastroenteroloji cerrahisi uzmanı Profesör Doktor Samet Yardımcı şu anda yayın konuğum. Bugün HIPEC sıcak kemoterapiyi soracağım hocamıza. Hocam hoş geldiniz, iyi sabahlar olsun.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Bugün biraz keyifsiz bir konu konuşuyoruz ama bilelim, öğrenelim tabii ki. Sağlıkta her şey var.
Evet, hastalıklar başımıza geliyor yani keyifsiz de olsa başımıza geliyor.
Geliyor. Evet, bilgi edinmemizde
Bilgi edinmek bu konuda tedavilere daha kolay ulaşmamızı sağlayabileceği için böyle bir konuyu konuşalım istedik hep beraber.
kesinlikle. Peki hocam HIPEC nedir? Halk arasında sıcak kemoterapi olarak geçiyor.
Evet, HIPEC aslında karnın içine bazı tümörlerde biz kemoterapi ilacını doğrudan veriyoruz.
Ne anlama geliyor?
Kemoterapi normalde damardan verilir veya hap olarak verilir. Biz burada karnın içindeki tümör hücrelerine direkt olarak veriyoruz. Isıtılmış olarak veriyoruz. Belli bir sürede veriyoruz. Dolayısıyla daha yüksek etkiyi daha düşük yan etkiyle kazanmayı hedefliyoruz aslında.
Evet, diğer yerlere dolaşmıyor organlara.
Evet.
Direkt oraya
Direkt tümörün üzerine işte diğer yan etkilerini yaşamasını istiyoruz veya daha az yaşasın istiyoruz. Yani.
yan etkiler azalmış oluyor diyelim, değil mi hocam?
Evet. Hı.
Hı hı. Hangi kanserlerde bu yöntem kullanılıyor hocam?
Şimdi aslında periton dediğimiz bir zar var. Periton zarı karnın içini, organların diğer üstünü kaplayan bir zar. Bu zarın tümörlerinde bu kullanılıyor. Ama bu zarın primer ilk zar tümörleri, yani peritonun kendi tümörleri çok nadir. Daha çok biz başka yerden buraya sıçrayan, metastatik dediğimiz, yani kalın bağırsaktan, overden, yani yumurtalıklardan, uterustan, yani rahimden, mideden, pankreastan periton zarına sıçramış, ilerlemiş evre 4 dediğimiz tümörlerde bu tedavi yöntemini kullanıyoruz.
Hı hı. Hocam bunun cerrahi yöntemi, ameliyatı nedir? Bu ameliyatın bir adı vardı galiba.
Şimdi bu, evet, sitoredüktif cerrahi dediğimiz bir ameliyat tipi bu.
Hı hı.
Sitoredüktif cerrahi şu demek, hücre azaltıcı cerrahi aslında. Yani biz karnı açıyoruz, karnındaki tümörleri tek tek temizliyoruz. Çok uzun süren bir ameliyat, bazen 7-8 saat sürebiliyor. Çünkü yayılmış tümörler böyle adeta bir saçılmış buğday taneleri gibi olabiliyor.
Hı hı. Gerçekten.
Tek tek hepsini toplamak gerekiyor gibi. Tabii cerrahi yöntemlerle bunları öyle tek toplamak gibi olmuyor da hani cerrahi yöntemlerle onları toplamak gerekiyor.
Tabii ki.
Tümörün kendisi hala içerideyse, yani ilk tümör, onu da çıkarmak gerekiyor.
O çünkü bir patlama yaşıyor değil mi orada?
Evet, aynen. Bunu aslında dökülme diyorlar. Seeding diye dökülme, yani oradan bir şekilde her tarafa dökülmüş, saçılmış gibi nitelendiriyor tıp dünyası bunu.
Dökülme. Hepsini topluyorsunuz, temizliyor.
Bunların hepsini topluyoruz. Hedefimiz aslında %90'ından fazlasını alabilmek. Hani gerçek sitoredüksiyon aslında işte %90'ından fazlasıdır yani alabilmek.
Alabilmek ki ona göre kemoterapiyi az.
Hepsini alabilirsek çok güzel tabii. Yani o bizi de çok mutlu eden, tatmin eden bir ameliyat oluyor.
Çok güzel.
Sonrasında da karnın içine çeşitli makineler var. O makinelerle ısıtılmış kemoterapiyi veriyoruz.
Karnı yıkıyor. Yani yarım saat, 45 dakika, bazen bir saat boyunca biz o kemoterapi solüsyonuyla karnın içini yıkıyoruz, öyle diyebilirim yani.
Harika.
O geride kalan %10 içinde direkt tümör hücrelerine işte etki etmeyi hedefliyoruz diyeyim yani.
Evet, %10'luk bir şey kalınca onun tedavisi daha kolay o zaman.
Evet. Yani hücre sayısını ne kadar azaltırsak o kadar savaşta öne geçmiş oluyoruz diyebiliriz.
Mantıken. Hücre sayısını ne kadar azaltırız?
Yani bu bir savaş ve onların askerleri, tümörler, bizim askerlerimiz de cerrahlar ve ilaçlar yani.
Tabii. İlaçlar, evet sizler.
Hani bunu böyle düşünmek lazım. Dolayısıyla onların sayısını azaltıp bizim kozlarımızı arttırmaktır buradaki hedefimiz yani.
Evet.
Burada bunu hedefliyoruz.
Evet, buradaki kararlar çok mühim. Uygulanan, şimdi bu ameliyat, sıcak kemoterapiye karar verilmesi, yapılacak mı, yapılmayacak mı, ne gerekiyor, sizi dinler, belki o hasta ben bunu istemiyorum diyecek, değil mi?
Evet. Olabilir, olabilir.
Yani o da olabilir. Buradaki karar, hocaların sizlerin ne istediği, nasıl bir karar yol izlediği de çok mühim bence.
Olabilir. Tabii. Çoğu zaman biz zaten tek başımıza karar vermiyoruz, onu da söyleyeyim. Böyle kompleks durumlarda evet, bir konsey oluşturuyoruz.
Heyet, konsey,
Onkoloji, içinde onkolojik cerrahi, işte gastroenteroloji cerrahisi, bunların bulunduğu bir heyet oluşturuyoruz, bir konsey oluşturuyoruz.
evet, heyet.
Biliyorsunuz radyasyon tedavisi var, nükleer tıp tedavileri var. Bunların da olasılığını değerlendiriyoruz ve aslında bir heyetin dediğiniz gibi en ideal tedaviyi bulduğuna inanıyoruz. Böyle diyebilirim yani.
İnanıyorsunuz, evet, ve onun üzerinde de karar alınıyor ve gidiliyor.
Hı.
Peki her hastaya yapılabilir mi? Kimlere uygun hocam?
Evet. Şimdi her periton kanserine yapılabilir mi? Hayır, öyle değil. Hani burada kişiye özel değerlendirme yapmak gerekiyor. Çok ileriyse, yani onun bir skorlama sistemi var. Karnın her tarafına çok yayıldıysa artık hasta fayda görmüyor. Başka yerlerde metastazlar varsa, yani evre 4 neticede bir tümörden bahsediyoruz. İşte akciğerde de var, beyinde de var gibi ise bizim karnı temizlememiz bir işe yaramıyor. O yüzden de her hasta yapılır diyemem. Yeni teşhis koyulan hastalarda biraz daha çekingen davranıyoruz bazen.
Hı hı.
Çünkü daha tümörün kendi iç tipini bilmiyoruz. Hani patolojiye gitmemiş daha, hani o hangi ilaç işe yarar onu bilmiyoruz daha.
Marker'ı
Yeni teşhis konulan daha hastalarda biraz daha geçsin, zaman geçsin bir bakalım diyoruz. Dolayısıyla bu iki grubun dışında kalan hastaların çoğuna uygulanır.
uygulanır.
Hı hı.
Çok iyi. Bu tedavili hastaların yaşam süresi nasıl etkileniyor hocam?
Evet, bu çok zor bir soru. Hani nihayetinde dediğim gibi evre 4 bir tümörden bahsediyoruz.
Evet. Siz hepsini iyi yaşatmak istiyorsunuz.
Evet, şimdi evre 4 bir tümörden bahsediyoruz. Biz tabii ki elimizden gelenin sonuna kadar yapıyoruz. Ama çok yüz güldürücü sonuçlarımız da var. Yani bu ameliyattan sonra 3 yıl, 5 yıl boyunca devam eden, hani bu ameliyat çok eski bir ameliyat değil. Hani dolayısıyla hani mesela 20 yıl önce yaptım da şimdiki durumu nedir diye bir cevap veremeyeceğim size. Hani daha yeni bir yöntem.
Evet, evet. Kaç yıldır var hocam peki?
Yani Türkiye'de uygulanması 10 yıl, 8-10 yıl diyebilirim. Yaygınlaşması daha yeni ama ilk uygulamalar 8-10 yıl önce yapıldı diyebilirim yani. Dolayısıyla yani HIPEC sitoredüktif cerrahi yokken Peritona yayılım göstermiş tümörlerde biz yapacak hiçbir şey yok diyorduk.
Evet.
Şimdi yapacak hiçbir şey yoktan artık yapacak bir şeyimiz vara geldik. Tamam mı?
Hı hı.
Bu tedavi işe yarıyor mu? Kesin işe yarıyor. Ama her hastanın işine yarayacak mı? Her tümöre o ilaç iyi gelecek mi? İşte onu çok iyi bilemiyoruz. Hani mesela onu tahmin edemiyoruz. Ama biz nelerden bahsediyoruz? İşte 5 yıllık sağ kalımların özellikle %40'ların %50'lerin üzerinde olduğundan bahsediyoruz. Yani bu önceden hiç çare yok denilen hastaların neredeyse yarısı 5 yıl ve daha uzun yaşıyor.
Evet.
Dolayısıyla evet bunu çözdük, bitti bu iş dedirtmiyor bize ama kesinlikle bu mücadelede çok güçlü bir silah olarak elimizde duruyor.
Evet. Yüz güldürücü sonuçlarınız da var sonuçta.
Evet, evet, evet.
Hocam tabii siz bir sürü hastaya bakıyorsunuz. Yani böyle enteresan şeyler oluyor mu?
Evet. Evet, çok güzel.
Heyecanlandığınız, farklı şeyler yaşadığınız mesela.
Çok güzel. Evet, evet.
Çünkü kritik bir şey bu. Hani bu sıradan bir grip, nezle değil yani. Biz burada şimdi çok ciddi bir
Evet, evet. Şimdi orada bir tane hastamdan bahsedebilirim tabii.
hastalıkla ilgili konuşuyoruz.
O çok etkilemişti beni. Çünkü hasta bana gelmeden önce yakınlarıyla vedalaşmış.
Aa.
Mezar yerini almış.
Aa.
Mezar yerinin üzerine ağaç diktirmiş. Yani gölgede yatarım diye. Ve kendini aslında bu dünyadan vedalaşmaya hazırlamıştı.
Hazırlan.
İşte 4 yıl oldu. Bugün kandil mesajı attı bana. Hani <laughs> devam ediyor yaşamaya.
Ah. Evet.
Ve hastalığı yok şu anda.
Herhangi bir kötü hücresi barınmıyor.
Evet, bana geldiğinde hani tabii ki çok stresliydi.
Temiz.
Hani ama biz bu ameliyatı yaptık. Dedim ya, birçok merkezde yapılacak bir şey yok denilmiş bir hastaydı.
Bu ameliyatla.
Bu ameliyatla şu anda gayet iyi gidiyoruz.
Ah.
Tabii ki tümör bitti gitti, bundan sonra hiçbir şey yok diyemiyorum. Ama nihayetinde o mezar yeri 4 yıldır boş duruyor.
Boş duruyor.
Evet.
İnşallah hep boş dursun. Ne güzel hocam. Ne güzel ailesini, kendisini sevindirmişsiniz. Çok güzel bir haber bu. Yüz güldürücü haberler bunlar işte. Kim bilir niceleri vardır sizde. Çok güzel tabii insan böyle şeyleri duyunca bir umut doğuyor insanın içine. O ama psikolojik olarak kendini hazırlamış.
Evet, evet.
Yani hiç öyle olmamak gerekiyor işte.
Hani
Yani
tabii tabii. Yani nihayette bizim felsefemiz belli. Çıkmadık candan ümit kesilmez yani. Biz elimizden geleni sonuna kadar yapmakla sorumluyuz yani.
değil mi? Su akar yolunu bulur.
Evet. Evet.
Evet. İyi ki varsınız hocam. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ağzınıza sağlık. Hanımlar beyler 8'de Sağlık tüm hızıyla devam ediyor. Hiçbir yere ayrılmayın. Hemen geliyorum.